Hoş geldiniz sevgili kovalar. yirmi sekiz Ekim Boğa burcunda gerçekleşen ay tutulmasının enerjilerini okumak niyetiyle açılım yapıyoruz. Tutulmaların etkisi üç ay öncesi, üç ay sonrası olmak üzere altı aylık bir döngüyü kapsayabilir. Biz de niyetlerimizi ona göre alacağız. Birlikte niyet alalım. Bu açılımda duymam gerekeni duymaya, görmem gerekeni görmeye, anlamam gerekeni anlamaya niyet ediyorum. Sorduğum tüm sorulara en doğru, net, anlaşılır cevaplar almaya ve bu cevapları yaşam planıma dahil ederek kullanabilmeye niyet ediyorum diyelim. Bakalım enerji nasıl? Oo. Gerçekten sert enerjiler var, ağır enerjiler var. Burada hayatınızda uzun zamandır belirsiz kalmış bir e, konu var. Bu konuyla alakalı eyleme geçmeniz gerekiyor sevgili kovalar ki zaten e, belki de eyleme geçtiniz ve bunun sonucunda bir yıkım yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyler yaptınız, bir şeyleri düzeltmeye çalıştınız, harekete geçtiniz. Yani yapmanız gerektiğini düşündüğünüz şeyi yaptınız ve karşılığında bir yıkımla karşılaştınız. Güzel bir sonuçla karşılaşamamış olabilirsiniz. Bunun için bir süre dinlenmeye ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Ee, çok da iyi yaparsınız yani bir süre enerjiyi toplamak için dinlenmek lazım. Yani bu demlenme sürecine kovaların da ihtiyacı var. Birçok burçta böyle bir enerji aldık zaten. Ay tutulmasının enerjisi evet sert, ağır, zorlu ama yine sizin için de güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Kılıç altılı, altılısıyla bir yerden uzaklaşmak, ayrılmak, başka bir yöne gitmek. Yani bu illa fiziksel bir değişim, yön değişimi olmak zorunda değil. Yöntem değiştirmek şeklinde de olabilir ama bazıları için yer değişikliği, mekan değişikliği, bazıları için de yön değişikliği, yaptığınız şeylerin farklı versiyonlarını, tam tersi yönde belki eylemler uygulamak şeklinde olabilir. Ondan sonra yönünüzü değiştirdiğiniz zaman ve bakış açınızı da değiştirdiğiniz zaman hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak gibi görünüyor. Kupa üçlüsü burada kutlama, başarı, eğlence, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla bir araya gelmek ya da kendinizin farklı versiyonlarını keşfetmek de olabilir. Ve yıldız gibi parlayacağınız bir döneme geçiş yapacaksınız. Diğer <laughs> çoğu burca da söylediğim gibi Buradan çıktığınızda, bu enerji tamamlandığında eskisi gibi olmayacaksınız. Her şey sizin için çok farklı olacak. Siz de çok değişeceksiniz, gelişeceksiniz. Çok şey fark edeceksiniz. Gerçekten isteklerinizin, dileklerinizin e, yani bazılarının gerçekleşmemesi sizi daha mutlu edecek. Bazıları da gerçekleşmeye başlayacak. Öyle bir enerji var. Maddi konularda burada para kralı açılımın kalbinde çıktı. Maddi konularda çok e, yükseliş söz konusu olabilir. İtibar, başarı, işte mevki, konum yükselmesi olabilir bazı kovalar için. E, bunu bekliyordunuz zaten. Uzun zamandır bekliyordunuz ve belirsiz kalmıştı ve bu size gelebilir bu ay tutulması enerjisiyle birlikte. Bazı e, kovalar net kararlar alabilir, çok keskin kararlar alabilir. Ben artık bunu istiyorum ve bu, budur. Yani bunun dışında bir şeye tahammülüm yok artık. Net karar veriyorum, dönüşümümü gerçekleştiriyorum. Benim dönüşümüm bu şekilde olacak diyebilir. Bazı kovalar e, sırtından vurulmuş olabilir, aldatılmış, aldanmış, kandırılmış olabilirsiniz. Ama çok daha iyi ihtimaller geliyor, çok daha güzel seçenekler geliyor. Söylediğim gibi burada kutlama enerjisi var, sevinç, mutluluk, neşe var. Yani böyle bir enerji geliyor, yıldız enerjisi geliyor. Yaptığınız eylemin sonuçlarında darbe aldıysanız bunun mükafatını da alacaksınız. Şimdi ben zarar gördüm, bunu yapmasaydım keşke gibi bir enerjide olan kovalar da bunun bir şekilde meyvesini ve mükafatını da alacaklar aslında. Öyle bir enerji. <laughs> Biraz karmaşık bir enerji var ama her herkes için böyle karmaşık bir enerji var. Bu dönem böyle. Enerjiler gerçekten çok yoğun. Sizin için de en güzelinin, en hayırlısının olmasını diliyorum. Sadece biraz durup dinlenin. Bakın burada savaştan çıkmış bir enerji var. Kılıçlarını buraya dizmiş, başarılarını, işte elde ettiklerini ama dinlenmeye çok ihtiyacı var. Çok yorulmuş ama yeni savaşa da hazır bir yandan. Bakın burada da bir kılıcı var. Tekrar savaş çıkarsa tekrar harekete geçmeye hazır. Anlatabiliyor muyum? Yani savaş burada sizin kendinizle savaşınız, kendi içinizdeki duyguları keşfetmeniz, yaşadığınız süreci fark etmeniz ya da elde etmek istedikleriniz için mücadele etmeniz anlamına geliyor. Buradan güzel mükafatlar alınıyor inşallah diyelim. Duygulara bir bakalım. Kovalar hangi duygu durumunda bu süreçte? Bakalım Alev Tarot kartlarımız bize ne söyleyecek?
Salıverme. Heh, bakın olayları akışa bırakma. E, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma. Biraz serbest bırakmanız lazım sizin de bu enerjiyi. Çok fazla takıldığınız bir nokta varsa, hani evet burada gerçekten ağır bir senaryo yaşanmış olabilir. E, büyük bir darbe almış olabilirsiniz. Hayal kırıklığınız çok yüksek olabilir. Ya da bu belirsizlik, artık bu hangi yöne gideceğini bilememe, ne olacağını bir türlü kestirememe enerjisi çok yormuş olabilir. Belirsizlik de insanı gerçekten çok yoran bir enerji. Bu konuları artık bir serbest bırakmanız gerekiyor. Salıvermeniz gerekiyor. Zaten bunu da başarabileceğiniz burada görünüyor. Deneyim. Bakın ay çok güzel kartlar geldi. Deneyimlenen olaylardan edinilmiş tecrübe. Tecrübe kazanmak, e, sınanmak. Evet, çok ağır sınanmış olabilirsiniz. Ağır tecrübelerden geçmiş olabilirsiniz. Ama bunların mükafatı sizin elinize geçen, e, kendinizle ilgili keşfettiğiniz veya ne yapmanızı, ne yapmanız gerektiğini keşfettiğiniz, artık kendinize bir yol, bir rota, bir yön, e, doğru olan yönü bulduğunuz, yani kendiniz için iyi olanı bulduğunuz bir enerjiyle çıkacaksınız buradan. Yani bu deneyim size çok şey kazandıracak aslında. Yani tecrübe parayla satın alınamaz. Yaşamak zorundayız maalesef. Evet, e, bu yollar dikenli, taşlı olabilir. Çok kolay değil orada yürümek ama güzel yerlere çıkıyor. <laughs> Yani bu yolun sonu. Bakın şimdi burada yine düşünmek, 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 çok fazla irdelemek, çok incelemek, e, üzerine çok yoğunlaşmak. E, burada gölge taraf sizi yine atıl bırakan, sizi yine belirsiz enerjilere düşüren e, bir düşünce formu geliştirmeyin. Burada bakın düşünün. E, evet tabii ki düşüneceğiz. Deneyimlerinizden çıkardığınız derslerle biraz da enerjiyi serbest bırakarak, biraz da akışa bırakarak verdiğiniz kararla e, muhakeme yapacaksınız. İç muhakeme ve artık burada bir şeyleri netleştiriyorsunuz görünüyor. Ve bu netlik size çok iyi gelecek. Artık bir uyanış söz konusu. Gerçekten her şey gayet güzel görünüyor. Şimdi bir de Katina destemize bakalım. Sadece dediğim gibi aşırı düşünmek, yani aşırı artık o düşünce hapishanesinde, zihin hapishanesinde sıkışıp kalmak enerjisine düşmeyin. Düşünün, bir karar verin ve yolunuza devam edin. Yolunuz zaten açık sevgili kovalar. Maşallah gayet güzel geldi aslında.
Ay ben bunu niye açtım şimdi? <laughs> Yani açmıyordum genelde ama onu açıverdik. Neyse, şimdi Aral güzel geldi. <laughs> Tabii Aral gerçekten güzel bir kart. Zümrüt'ün beyi e, Aral. Güzel bir adamdır Aral. Hassastır, duygusaldır, e, içtendir. Mesela derin bir insandır yani, zekidir, e, güçlüdür. Yani çok güzel bir enerjidir bu. <laughs> Yani dişil kovalar için söyleyebilirim ki hayatınıza böyle güzel bir enerji, böyle bir güzel eril enerji geliyor olabilir. Aynı zamanda e, bu kart tabii kovalar erkek dinleyicilerimiz için, bu siz de olabilirsiniz. Ve önünüzde güzel böyle e, sağlıklı enerjiler açılıyor olabilir sizin için de. Bir başarı, belki para, bir eğitim, bununla alakalı bir gündeminiz, gelişmeniz olabilir. Zaten para kralıyla hani yükseliş, yükselme, itibar yükselmesi, böyle bir enerji olabilir. Aral aynı zamanda aileden bir erkeği de temsil ediyor olabilir. Baba, abi, amca. Yani bunlarla alakalı gündemleriniz de olabilir. Burası gayet güzel açıldı. Ha, buraya Tagral geldi. Şunu da açalım. Oo, üç tane eril karakterimiz gelmiş. Çok ilginç. Şimdi Aral, <laughs> Aral'ı doğrudan açtım. O yüzden hayatınıza böyle güzel bir enerji geliyor gibi görünüyor. Tagral, şöyle bir şey söyleyebilirim Tagral için. Yakut'un hükümdarı. Narsist ve bencil bir enerjiyi burada temsil ediyor. Kişi kartı olarak geldiyse, özellikle sizin yaşadığınız durum bununla bağlantılıysa, bu belirsizliğin kaynağı buysa, burada da yıldız kartının üstüne geldiği için bu enerjiden özgürleşme, ferahlama, belki bu deneyimlerle birlikte yolunuza daha güzel ilerleme, döktüğünüz gözyaşlarının artık dinmesi, verdiğiniz emeklerin, fedakarlığın karşılığını alma zamanınızın geldiğini bize anlatıyor olabilir. Karakter kartı olmasının dışında söylüyorum. Zaten yani Aral için de gerekeni söyledik de e, Tagral'da nasıl bir karakter olduğunu söyledik. Siz zaten hayatınızdaki kişilere göre alıyorsunuz enerjiyi. Şimdi bu Aral'la tanıştıysanız eğer, böyle hayatınıza e, bir figür girdiyse, Tagral'ın enerjisinden kurtulacak olabilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapacak olabilirsiniz. Ama burada bir de Eprahat var. Eprahat da Zümrüt'ün hükümdarı. Eprahat da güzeldir. E, eşi temsil eder. Burada Zümrüt'ün beyi, burada hükümdarı geldi. Yani buradan ne anlamamız gerekiyor? Şu an gerçekten emin değilim. Rumi'ye soracağız ama burada karışık bir enerji var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kısım kovalar. Hayatınıza güzel bir eril gelebilir ve bu evliliğe doğru belki, yani eş, ilişkinin ilerlemesi şeklinde evrilebilir ve bu Tagral'ın enerjisinden sizi kurtaracak olabilir. Böyle bir senaryo var.
İkincisi, Aral aileden bir erkek demiştik ya, baba, abi, onların da desteğiyle aynı zamanda hayatınızdaki kişinin partner olduğu, partner olarak, eş olarak gördüğünüz kişinin de desteğiyle yine bu alandan çıkıp bu orayı temizleyecek, kurtulacak olabilirsiniz. Çok güzel enerjilere geçiş yapıyor olabilirsiniz. Yani burada tagral kişi kartı olarak gelmemiş olabilir. Hani çok fazla yorulduğunuz, üzüldüğünüz, narsizme, belki mobbinge, sıkıntılara maruz kaldığınız anlamına da gelebilir ve bu alanın artık temizlediğini, ferahladığınızı, özgürleştiğinizi görebilirsiniz. Aslında güzel bir enerji açıldı. Rumi'den bir destek alacağım burada. Gerçekten biraz kafamı karıştırdı bu enerjiler benim. Keşiş kartı geldi. Burada yine bir bilgelik, bir farkındalık. Yani e, siz anlamanız gerekeni anladınız diye düşünüyorum. Çünkü keşiş kartı da bana öyle hissettirdi. Yani alması gerekeni aldılar zaten. Hani farkında, <laughs> kendi yaşam senaryolarınıza göre anlamanız gerekeni anladınız gibi düşünüyorum. İki tane geldi. Evet. Bir tane daha kart seçecektim ama ikisi birlikte geldi. Değnek dokuzlusu Hindistan'ı rüyalarında görmek için fil gibi olmak gerekir. Evet. Şimdi burada e, tabii ki beni dinleyen eril kovalar da vardır dinleyicilerim. Burada siz kendinizle ilgili çok büyük bir farkındalığa erişeceksiniz. Ee, önünüzde kapılar açılacak, yolunuz açılacak dedi. Burada içsel bir farkındalık, bilgelik var. Bir şeye uyanmak var. Değnek dokuzlusuyla gerçekten hayatınızda böyle narsist, bencil bir kişi varsa, bu kişi dediğim gibi patron figürü de olabilir. Birlikte işte çalıştığınız, iş yaptığınız kişi de olabilir. Yine size mobbing uygulayan biri de olabilir enerji olarak. Burada bir savaştan çıkmış gibi bir enerji içinde kovalar ama bu alanda çok güzel açılıyor. Buradan artık kurtuluyorsunuz, özgürleşiyorsunuz anlamına geliyor. Gerçekten bu yaşadığınız deneyimden çok güzel şeyler çıkarmışsınız, çıkarımlar yapmışsınız. Yolunuza bu şekilde devam edeceksiniz ve büyücü hayatınıza gerçekten bazılarınız için yeni bir aşk geliyor, huzur geliyor, çok mutluluk geliyor. Ummadığınız bir anda, beklemediğiniz bir aşk, heyecan. Yani e, hayatınızı değiştirecek bir enerji hayatınıza geliyor. Bazılarınız için. Bazılarınız için de yeni duruma uyum sağlamak, adapte olmak, yani kişi kartı olmasının dışında gerçeği bulmak, farkındalık, uyanış, bir yaratım enerjisi de var zaten. Büyücü kartı geldi. Sıfırdan bir yapmak. Hani bu deneyimlerle, bir bazı kararlarla gerçekten bir yükselmek. Çok zeki bir karakterdir bu.
Biraz çılgın, deli bir karakter olabilir. Bu siz de olabilirsiniz <laughs> veya sizin hayatınızdaki böyle bir karakter, figür yanınızda destek olan birisi de olabilir. Ee, ama tabii ki burada gerçekleşen olaylar, yani burada yaşadığınız durumlara adaptasyon, uyum sağlarsanız, e, dengeyi sağlarsanız hayatınızda çok güzel gelişmeler olacağının haberini getiriyor olabilir. Bazı kovalar için de böyle geldi. Şimdi eril dişil kartlarımızı konuşturalım. Kovaların enerjisi de bayağı yoğundu, ağırdı yani. Ne kadar anlatabildim bilmiyorum. Biraz karmaşık oldu ama almanız gerektiğini de <laughs> aldığınızı düşünüyorum. Şimdi eril enerjiler dişile ne söylüyor? Ve dişiller erile ne söylüyor bir bakalım. Çok şükür beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim dedi. İkiz ruh, wow. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık. Burada şahane bir ilişki var, karşılıklı. Yani şurada söylediğim gibi hayatınıza girecek olan kişi ikiz ruhunuz olabilir. Çok güzel, karşılıklı olarak iyi ki dediğiniz, yani çok şükür dediğiniz ve buluştuk, kavuştuk, sonunda bir araya geldik, yani sonunda aradığımı buldum diyebileceğiniz enerji geliyor gibi görünüyor. Yani bazılarınız için gelmiş bile olabilir. Artık bunu kutlayın yani. Ne söyleyeyim, burada söyleyecek hiçbir şey yok. Karşılıklı olarak çok güzel geldi. Sizin açılımınız da böyleydi sevgili kovalar. Dolunayın ışığı yolunuzu aydınlatsın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.